Mustafa merhaba.
Merhaba.
Bugün bir gerçeği arkadaşlar hatırlatalım mı? Söyleyelim mi?
Tamam.
Söyleyelim değil mi? Kötülerin düşmanı kimdi?
Vampir.
Hayır. Mustimen'di.
Evet.
Sendin Mustafa.
Evet.
Şimdi gerçek kıyafetlerini nasıl giydiğimizi gösterelim mi arkadaşlarımıza?
Tamam.
Hazır mısın? Başlayalım mı?
Hazır.
Nasıl hazırlandığımızı hemen gösterelim.
Ama sana bir şey sorabilir miyim baba?
Tabii ki sorabilirsin.
Ben ne olacağım biliyor musun?
Ne olacaksın?
Vampir.
Onun kıyafeti gibi görüneceksin ama sen Mustimen.
Evet.
Haydi bakalım, süper. Kıyafetlerini giymeye başladın mı?
Evet.
Harikasın. Ama pelerinini takmamışsın.
Evet, takacağım.
Onu da taksana. Hadi aç bakalım pelerini de.
Sonra dişimi takacağım.
Evet. Sonra da boyalarını süreriz.
Evet.
Nasıl olacak bakalım.
Sen takma baba.
Tamam. Düşmanların korkulu rüyası Mustimen.
Evet.
Açsana pelerini. Niye açmıyorsun? Vay, dişlerini de takarız şimdi. Ondan sonra boyanı da süreriz.
Tam bir vampir olurum.
Evet, korkutursun düşmanları. İyilerin kahramanı, iyilerin dostu Mustimen.
Evet.
Bak bakayım bana Musti.
Ah.
Aa, süper. Musti, taktın mı dişlerini de? Dön bakayım bana. Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Ha.
Çok korktum. Niye çıkardın onları? Tak bakayım bir. Nasıl oluyormuş? Nasıl oluyormuş? İyilik kahramanı Mustafa. Bakalım. Nasıl Mustafa? Takamadın mı? Biraz uğraş bakalım.
Ha.
Düşmanlar korkun Mustafa'dan. Şimdi Mustafa geliyor. Sırada ne var Mustafa şimdi? Boyalarını süreceğiz değil mi? Düşmanların senden korkması için boyaları süreceğiz. Hazır mısın?
Aha.
Haydi bakalım. Kötülerin düşmanı Mustimen geliyor arkadaşlar.
<laughs>
Mustafa ne haldesin sen? Aç pelerinini bakayım bir göreyim seni. Aç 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 aç. Dön böyle bakayım etrafında. Dön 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 dön. Sen kötüleri böyle mi yakalıyorsun?
Aha.
Harikasın Mustafa.
Ah.
Aa. Mustafa sen kimleri yakalıyorsun böyle?
İyice.
Kötüleri, iyilerin düşmanı. İyilerin düşmanı olmaz. İyilerin dostusun, kötülerin düşmanı.
Evet.
Sarıl pelerinle. Aa.
Sarılma.
Koş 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 koş. Süper. Harikasın Mustafa. Süpersin oğlum. Ben çok beğendim bunu. Harika. Ne haldesin Mustafa? Ne yapıyorsun sen? Ne sürdün bu oyunla?
Sonra batacağım.
Bunu öylesine bir doğaçlama yaptık arkadaşlar Mustafa ile biz. Normalde video çekmeyecektik. Değil mi? Oyun oynarken yapalım dedik. Mustafa nasıl olmuş ama? Güzel oldu değil mi? Ya güya video çekecektik. Evet, vazgeçtik. Doğaçlama yapıyoruz şimdi değil mi Mustafa? Harikasın. Aç pelerinini bakayım nasıl oluyormuş. Oo, bu Batman figürüydü herhalde değil mi? Logosu Batman logosu. Oo, koş bakayım Mustafa. Gel bakayım, dön bana. Koş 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 koş. Adamsın Mustafa. Adamsın. Artık şu yüzüne bakayım senin ya. Yüzün çok tatlı olmuş. <laughs> Ne güzel boyanmış senin yüzün Mustafa. Korkuyorum senden Mustafa. Korkuyorum senden.
Ya.
Gelme üstüme. Wow. Hayır, hayır gelme Mustafa. Hayır gelme diyorum sana. Çok korktum. Kaç oradan bakayım. Şimdi ben geliyorum senin peşine, ben geliyorum sana. <laughs> Mustafa ile çok güzel eğlendik bu akşam gene. Güzel bir video oldu. Aslında diyorum ya video çekmeyecektik ama değişiklik olsun diye. Mustafa ile oyun oynadık. Doğaçlama bir şey yaptık. Aa, Mustafa.
Ben de senin yüzünü boyayayım.
Hayır, sen benim yüzümü boyama, ben korkuyorum. Ben korkuyorum.
Bıyıklarım.
Mustafa o boyalar nasıl çıkacak acaba şimdi yüzünden ha? <laughs> Çıkar mı dersin?
Banyo yapınca çıkar belki.
Çıkar mı?
Evet.
Deneriz bakalım o zaman.
Senin sakalların da bıyık gibi.
Evet aynı. Ya bir şey diyor musun bana?
Boya gibi diyecektim, bıyık gibi dedim.
Ya olur bazen öyle şeyler.
Abo.
Ya görüşürüz o zaman Mustafa.
Ya ama ya kanalımıza abone olmayı unutmayın o zaman.
Öyle mi? Tamam, bunu da video yapalım o zaman.
Aa bu kurumuş, aa bu.
Değil mi? Kurumuşsun tamam. Hadi görüşürüz.
Aa görüşürüz.
Ya sürme üstüme, hayır.
Ya soracağım.
Ya hayır dedim.
Babacım elimde kaldı boya.
Ya lütfen ama lütfen Mustafa ya. <laughs> Sürdün mü?
Ya.
Aa, tamam. Hayır.
Aa kurumuş.
Evet evet kurumuş.
Oh.
Çok şanslıyım. Evet süremedim Mustafa. Görüşürüz Mustafa, ben gidiyorum. Hadi bay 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 bay.
Bay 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 bay.
Görüşürüz, bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.